Selamlar sevgiler herkese Yarın arkadaşlarla beraber Bir doğa turu yapacağız Atlarla beraber Bahar'ın Bahar mıydı ya da Haziran aydı. Gene bir atlarla bir gezinti yapmıştık Doğada bu da ikinci turumuz olacak Bizim Şu anda ben Atı aldım emanet bir at o geçenki atımız öldü. Bu da başka bir arkadaşın atı. Bununla beraber ben şimdi yaylaya gidiyorum. Demin köpekler bir havladı. Ondan sonra daldılar. Şu an yaylaya gidiyorum. Yaylada bugün kalacağım. Yarın da arkadaşlarla beraber oradan sabahleyin devam edeceğiz. Orada da gene Çekeceğim öyle kısa kısa güzel manzaralar. Günaydın, hayırlı sabahlar herkese. Bugün atlarla gezintiye çıkacağız. Bunun öncesinde arkadaşımızın burada hayvanları var. Önce onun bakımları gerektir. Ondan sonra atlarımızı alıp çıkacağız. Bana çok güzel sökücü. Bit, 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 bit. Aslan Belek burada beni bekliyor. Takıldı peşime geldi akırın oraya. Gel buraya aslanım gel. Gel buraya aslanım.

Evet bugün gene at üzerinden yola çıktık. Dağlara vuracağız kendimizi. Ben ve diğer arkadaşlar Muhammed. Bu da İsrafil. Bu İsrafil burada e, at bulamadık arkadaşa. O da mecbur eşekle gelmek zorunda kaldı. O da yara at sayılır yani. Yok iyi koşuyor ha? benim attan iyidir. <laughs> benim at sola çekiyor. Aslanlar da bizimle beraber Yukarıda da sürü köpekleri var İnşallah kavga etmezler Bizim belek yaralı Geçen dört tane köpek Binmiş üstüne Hafif sekiyor Karşıda Sürü köpekleri var Geliyorlar iki tane köpeğimiz Daha doğrusu arkadaşların köpeği oraya doğru koştu bizim belek yaralı olduğu için yanımızda. Süremez şu tepenin aşağısında. Evet kabartmış üstüne gidiyor. Oy te! Oy te! Oy! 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 Oy!

Aşırı olun yaşlar. Bizim e, köyün yaylaları Ama herhalde ev yok Çünkü herkes taşındı Bu geçen hafta Havalar soğumuş Şu an kimse kalmamış orada Bella Ko koçuk. Koş oğlum koş şimdi düşeceksin. Koş. Koş. bu sefer yer değiştirdik ben eşeğe bindim. Haydi hmm. eşeğin gidelim. Baba molamızı verdik. Atları şey saldık. Otlanıyorlar. Arkadaşlar da bize çay demliyor. Valla at yordu bizi. <laughs> Burası bizim köye ait Kuru Göl Yaylası'ydı. Karagöl Karagöl. Karagöl. Karagöl Yaylası. Burada geçen haftaya kadar evler vardı. Önceden buralar hep yaşardı. Evet Tabii eskiden doluydu buralar. Ama son birkaç yıldır doğru dürüst ev yok. Hani kalan herhalde şu anda Çonkiyev. Çeyrek. <laughs> Vardı beş, vardı. beş, beş er vardı. Biri sattı. Kaldı, bir de Dörde kaldı. Bir kaldı. Bir Kim? Evet, misafirdi. Biri o bizim köyde değildi. <laughs> bizim köye ait üç sürü. Hüseyin var, evet. <laughs> Ömer'in kardeşi. Burada Ömer Efendi'ye de çok selamlarımızı söylüyoruz. <laughs> bir de Onkal kal olanlara. Ona da çok selam söylüyoruz, gözlerinden öpüyoruz. <laughs> Burada onlarla olmak vardı ama. Onlar şeyi seçti, Avrupa'yı seçti. Onlar bizi terk edip gitti. Evet. Biz de terk edip gittik ama biz <laughs> geri geldik. <laughs>

Bu peynirli göme. Mama uçu. Şimdi. Tulum peyniri. Bunun <laughs> da e, bal. Bu baldır. İşte işlerinden bence en güzeli gene o ha, bal. <laughs> yani. Hani benim de geldim ki ben. yağ orada, tulum peyniri orada bizim <laughs> domates var <laughs> orada. hepsi güzel. Donatizler. Hepsi o işin esprisi. Sen kendi reklamını yapıyorsun. Tabii lan. tabii bak tereyağı on numara eminim Bostan domatesi, zeytin. Burada da kılıç. Kılıçın Türkçesi Atile. gözleme onun gibi bir şey. Gel var? <laughs> <laughs> Разве не Evet kahvaltımızı yaptık. Şimdi o karşıda görünen yüksekliği yüksek dağlara doğru tırmanacağız. Atlarla beraber yolumuza devam ediyoruz. Demin bir köpekler bir tutuştu. Kavga ettiler. Yazık bu siyahı tuttular valla. Çok bir şey yapmadılar ama biraz hırpaladılar. Bir şey olmadı. Baktık bir şey yok görünürde. Ya şu manzara bayılıyorum. Bu manzara buraya geldiğimde mesela böyle içime bir ferahlık geliyor. Direkt böyle dağın dibindeyiz. Ya, ee, i̇leride yine hatun çeşmesi var. Yine hatun zazaca yine yani çeşme demek. At üstünde yürüyorum belki. Değişik konuşuyor olabilir böyle. Sayın nefes nefese kalmış gibi. Bir de bu dağların ardındaki manzaraya bayılıyorum. Çok güzel. On numara bir manzarası var. Özellikle e, şeyde bu e, kışın hani kıştan sonra baharın geliyor. Dağlarda kısım kısım beyazlık kar kalıyor. Bir de yanlarında böyle yeşillik. Acayip bir manzara oluyor. Çok güzel ben. Bu sene olmadı ama inşallah baharın gider gene çekerim oraları güzel manzaralar var çünkü çok güzel ben beğeniyorum seviyorum yani huzur dağlarda i̇şte bahsettim çeşme burası şimdi biz e, buradan ilerleyeceğiz diye önüne gitmedim bu deli gene coşmuş durmuyor o öndeki siyah çıkacağız Evet şimdi zirvedeyiz. Tabii o görünen kısım. Şimdi bu görünen dağın diğer tarafını da çekeceğiz. Kahvaltı yaptığımız yer o yeşillik yer kısımda kahvaltı yapmıştık biz. Epey bir yol kat ettiniz. Bu da George. George o. George. Evet bu da diğer kısım. Buranın bir... manzara o biçim ya. <laughs> Manzarada oturduk biraz. Doğanın tadını çıkardık ama bir kusurumuz vardı o da şey yanımıza su almayı unuttuk. Hem su içerdik hem orada güzel bir çay yapardık. Ama olmadı. Bir şey olmaz. Oranın havası bile yetti bize. Şimdi de dönüyoruz. Evet doğru. ileride bir çeşme var oraya gidip orada bir su içeriz. Oranın suyu baya güzel. Bu arada bu e, köpeğe demin saldırdılar. Ben o zaman baktım kan falan görmedim ama şimdi bu arka kalçasında bir kanama var. Demek orayı yırtmışlar. Yukarıda suyumuzu içtik. Aşağı indik. Eve doğru gidiyoruz. Biz de yorulduk. Atlar da yoruldu. Ben susamış su içiyor. Belek de suyunu içiyor. <laughs> Herkes yorgun. Bu çünkü gelen arkadaşlar <laughs> geride <gölge> kaldı. <laughs> geldik ekran içine böyle bu makineyle salon yapıyor. Buradan hortumla çekiyor üstü. Şunu boşaltıyor.